Şöyle eldiven takayım kendime ki profesyonel görüneyim. Şunu da takayım. Motor eldivenlerim var. Acaba onları mı tek taksam ki? Çok kaba, daha böyle ön, ön tarafa çıkar. Kamerada daha iyi görünür. Kaskı taksam mı acaba? Yok ya, saçmalamaya gerek yok. Arkadaşlar, herkese merhabalar. Bunu <laughs> niye yaptım? Ya bunu niye, bunu niye yaptım? Şeyden dolayı. İnternette bir tane YouTuber var. Ee, arkadaş elektrik bisiklet satın alınmaz. Elektrikli bisiklet sağlıklı değil. Yani bisikletleri tanımadan elektrikli bisikletler kendi aralarında ayrılıyor yani. Çeşitleri var. Ortadan motor, arkadan motor, önden motorlar var. Ee, vitesine bastığın zaman kendisi giden var, gitmeyen var. Pedalek, ya bunlar pedelek bisikletler. Pedelekler var. Ya bunları araştırmadan etmeden adam ver yassı külleme. Adım, adım Soner gibi el, eminim ki böyle bir bisiklete eli bile değmemiştir. Yani adım gibi eminim. beş bin euroluk, altı bin euroluk bisiklet Almanya'da şey Türkiye'de de her yerde yok. Kimse de bana anlatamaz yani. Nerede var yani? Şu bisiklet en ucuz bisikleti. Pedeleklerin en ucuz bisikleti üç bin euro. doksan küsür bin lira para yapıyor ya. Bunu her bisikletçi satar mı ya? Yani benim burada, burada maksadım hava atmak değil. İnşallah Türkiye'deki orta segmentte insanlar da bunu alır yani. Çok basit şekilde alır yani. Bunu orta seviyedeki insanlar Almanya'dan alıyor. Hatta firma seni destekliyor yani. Bizim firma şu anda vermiyor. Gelecek seneden itibaren başlayacağız dedi. Ben de acele ettim dedim. Beklemek istemiyorum. Beklemeyi sevmiyorum ben dedim. Yoksa firma Vertrag yapıyor. Yüzde sanırım işte yüzde otuz falan kâra giriyorsun yani. Her neyse. Bunlar Almanya'nın değişik yönleri. Şimdi burada benim maksadım Almanya'yı falan övmek değil. Ama kardeşim sen bu bisikleti tanımıyorsun, etmiyorsun. Bisikletler kendi aralarında ayrılıyor bu elektrik bisiklet. Ondan sonra insanlara kalkıyor. Elektrik bisiklet sağlıklı değil, elektrik bisikleti satın almayın, pahalılar var. Onlar da satın alınmaz. Ya biz nasıl bir insanız ya? Savaş Cebeci gibi. yetmiş kiloluk neyi ne demişti? yetmiş kiloluk dünya dünya şampiyonundan bile dayak yemem. Ne oldu? Ağzını yüzünü senin kırdılar, parçaladılar, attılar. Kaan'ı da tebrik ediyorum burada. Hak etti. Böyle bilmeden etmeden ön yargıyla konuşursan sonucun bu olur işte. Yani o YouTuber'e de sesleniyorum. Sana da sesleniyorum. Sen beni izliyorsan bir gün olur. Belki izlersin yani. Bu bisikletleri tanımadan kötüleme. Bir gün ondan sonra pişman olursun. YouTuber olmuşsun, oluyorsun da para kazanmaya başlayacağım. Bir gün olacak bundan alacaksın. Ondan sonra ya çok ön yargılıymışım da bilmem neymiş de. Önce bir araştır kardeşim ya. Ortadan motorlu var, arkadan motorlu var, önden motorlu var. Ortadan motorlular kendi aralarında ayrılıyor. Pedelek, pedelek nedir?
Bu bisikletleri pedallaman gerekiyor. Hem de öyle bir programlanmış ki biraz pedallaman lazım. Yokuş bayır çıkarken iyi pedallaman lazım ki motor seni desteklesin. İş yerine gittiğim zaman suyum çıkıyor benim. Bisikleti aldığımdan beri kaç kilo verdim ben ya? Ciddi samimi birkaç kilo verdim, kondisyonum arttı. Artık düz yerlerde giderken açmıyorum şeyi. Vitesi açmıyorum. Yani tabii ki rotayı açıyorum, joystick'i açıyorum tabii ki kaçta gittiğimi falan görüyorum ekranda. Ama vitesi atmıyorum. Yetiyor o. Zaten kendi vitesi var. on bir vitesli bir bisiklet. Manuel vitesleri var yani, o vitesleri kullandığım zaman yetiyor. Sadece yokuş yukarı giderken zorlandığım yerlerde açıyorum yani. Ya bilmeden etmeden böyle man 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 yorum yapıp duruyor ya. Vallahi uyuz oluyorum ya. Neyse ya. Vallahi kim ne hali varsa görsün. Bazen gerçekten şunu istiyorum. Diyorum ki ya fazla kafa çalışmayacak ya. Eğer Müslümansan ya da ne bileyim Türksen man kafalı olacaksın ya. Gerçekten ya. Yoksa böyle saçma şeylere çok insan kafayı takıyor, üzülüyor. Arkadaşlar bugünkü videomda size iki şeyden bahsedeceğim. Birincisi kısaca şu bisikleti tanıtayım size. Çünkü bisikleti böyle düşündüm. Yani genel olarak hiç tanıtmadım yani bu bisiklette ne gibi özellikleri var. Hızlı şekilde onu tanıtayım. Ondan sonra bazı arkadaşlar bisiklet alırken nelere dikkat etmemiz lazım? Hangi çeşit bisikletleri almamız lazım? Onu sormuş. O da çok basit aslında. Ee, kendi tecrübemden dolayı sonuçta ben bisikleti daha dün sürmeye başlamış bir insan değilim. Dediğim gibi çocukluğumdan beri bisiklet sürüyorum. Ne zaman bisikleti öğrendiğimi de bilmiyorum. Benim abilerim, amcalarım yurt dışındaydı. Abim her iki senede, üç senede bir minibüsün üzerine bisiklet atıp atıp getirdi. Onu da sonradan öğrendik ki çöpten buluyormuş. Çöpten bulduğunu bisikletin üstüne atıp getiriyormuş yani. O zamanlar çöpe çok atıyorlarmış bisiklet. Şu anda da Almanya'da atıyorlar ama o şekilde değil. Şimdi artık eBay Kleinanzeigen falan var. Gitti gidiyor gibi şeyler orada satıyorlar artık yani. O tür şeyleri, bisikletleri falan artık pek çöpe atmıyorlar <laughs> yani. Ama eskiden abim öyle getiriyormuş. Abim öyle getiriyordu yani. Bisikletlere biniyorduk biz de onun sayesinde. Ona da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, evet ha. İşte elektrik bisiklet, pedelek, bunlara girmek istemiyorum. Bunları isteyen varsa diğer videolarım var. Orada anlattım. Artık gerçekten kafa yormak istemiyorum. İstedikleri kadar kötülesinler yani. Ee, yok elektrik bisiklet sağlıklı değil, spor değil, yok ki almayın, şudur budur. Yani ne derlerse desinler gerçekten bak. Neleri kaçırdıklar, neleri kaybettiklerini bilmiyorlar. Dağlık bir bölgede yaşıyorsan, Karadeniz'de ne bileyim dağlık bölgede yaşıyorsan, ben burada Nordrhein-Westfalen'da abi bu bisiklet senin elinden tutuyor. Ben bu bisiklet olmasaydı bisikletimi yine satın almayacaktım. Çünkü buraya geldim ben, hayat ümidim kayboldu ya. Bisiklet süremiyordum. Ümidim gitti ya. Yani gerçekten benim bir bisiklet hobim var, bisiklet sevgim var, bisiklet sevdalısıyım ben. Bu Nordrhein-Westfalen'da bisiklet süremeyeceğim ben. Sonra bunu keşfettim. Almanlar bunu sürüyordu, bunu araştırdım.
Yani iyi ki de almışım bunu ya. Gerçekten bak. Ya işe gidip geliyorum, on kilometre sürüyorum ya. İşe gittiğim zaman her yerim ter oluyor ya. O kadar güzel bir şey ki yani. Adrenalin seviyorum abi. Neyse. Şimdi bu bisikletten bahsedeyim. Bu Cube Hybrid Pro yedi yüz elli. yedi yüz ellinin yedi yüz elli e, aküsünün yedi yüz elli olmasından kaynaklanıyor. altı yüz elli olanı da var bunun. İşte altı yüz elli wattlık ve yedi yüz elli wattlık olarak ayrılıyor. Motoru e, seksen beş Newton metre, yani power motor olarak geçiyor. Yani şu anda piyasadaki en power motorlardan bu. Güçlü motor olarak geçiyor. Zaten light motorlar var. Onlar kırk beş Newton metre. Onlar artık profesyonel segment, üst segment bisikletler ve onlar beş altı bin eurodan başlıyor. Artık Türk lirasını siz çevirin yani. Ee, ve onların aküleri de dört yüz wattlık falan oluyor yani. Hafif oluyor onlar. Bu X L e, çatısına sahip ve kilosu yirmi beş kilo. Tabii ki light motorlar onlar on beş kilo. Yani karbon falan oluyor onlar. on beş kilo. Süper bisikletler. Profesyonel bir sürücü olsam alırım. Ama hiç gerek yok yani. Bunu ben sevdim. Çok da hoşuma gidiyor. Ha, neden bahsetmiştik? Aynen. Ve on bir vitesli bu. on bir vitesi var. Shimano. on bir vitesinin olması avantaj mı? Bunun başka bir modeli var. One diye. on vites. O da olabilirmiş. <clears throat> Aynısı çünkü. Birkaç yüz euro azdı. Onu da alabilirmişim. Çünkü on bir vites kullanmıyorum ki. Yani ara sıra da orman var. Ormana giriyorum. Hatta işe giderken bile keyfim isterse sabahları pek girmiyorum ama işten gelirken böyle ormana giriyorum yani. Hatta geçenlerde ormana girdim. Tekerini patlatmıştım. İnik, inik tekerle işte tekerini dikkat etmeden ormana girdim. Teker patladı. Taşa denk geldi. Ondan sonra böyle bir çatısı var. Ee, amatörlü çatısı var. Müthiş bir şey. Buradan ayarlayabiliyor, mavi düğmesinden ayarlayabiliyorsunuz. Ee, ve şurada yine mavi bir lastiği var. Bu lastiğin mantığı şu. Buradan ayar yaptığınızda çok yumuşak yaptıysanız lastik üst tarafa denk gelirse aha sinyal, dikkat etmeniz lazım. Zedeleyeceksiniz onu. Ne yapacaksınız? Biraz daha sertleştirmeniz gerekiyor. Yani böyle ayar yapı-, yapabiliyorsunuz. Çok güzel, muazzam bir şey. Onun dışında bu modellerde ön ve arka lambası var. Selesi jel bir sele. Çok iyi. Yani hiçbir şey almadım ben bu bisiklete ekstradan. Sadece e, telefon tutacağından hariç. Tabii ki kilidinden hariç. Ve pedalı hoşuma gitmiyor. Öyle numunelik e, bir pedal vermişler. Yani onun dışında bir şey satın almanıza gerek yok. Sadece pedal almanız lazım ve ben de pedal almadım yani. Ne yapayım, yazık günah. Yani e, takıntı yapmaya gerek yok. Aa, iyisini alayım takayım, ne gereği var ki? Şu anda zaten onu kullanıyorum. Birkaç yıl kullanırım. Eskidiği zaman, biraz yıprandığı zaman çıkar atar, yenisini alırım o zaman.
Ee, tekerleri Allrad, yani hem e, caddede sürmek için hem de arazide sürmek için aldım bunu. Bunu da bir kenarda tutun aklınızda. Yani bir bisikleti aldığınız zaman tekerini Allrad alabilirsiniz. Eğer benim gibi hem şehirde hem de e, arazide sürmek istiyorsanız. Bu da çok önemli. Vitesleri arkadaşlar, burası önemli. <laughs> İki tane vitesi ön arka hidrolik. Yani acayip bir şey. Motor gibi. Ee, benim motor var, oradan biliyorum. Ve tabii ki disk aynı zamanda da vitesleri şey, e, frenlerinde şey var. Vitesleri dedim galiba, özür dilerim. Frenleri hidrolik. Ee, balata sistemi var. Bildiğiniz motor balatası gibi, motor frenleri gibi. Harika bir şey. Ee, tekeri yirmi dokuz sol. Bunlar da genelde yirmi dokuz sol standart oluyor ama e, boyunuz küçükse işte çatısı S falan ya da herhalde M olduğu zaman e, o zaman yirmi yedi nokta beş solluk oluyor. Şeyler, tekerler küçülüyor yani. Başka da ne anlatabilirim? Ha, bu bisikletin üzerinde böyle bir joystick var. Remote sistem deniyor buna. Bosch'un. Standart bu var. iki bin yirmi iki modellerde hem bu hem de e, kiosk işte bisiklet bilgisayarı varmış ama buna bu koymamışlar. Enflasyondan dolayı oradan e, kazanç elde etmek için onu oradan almışlar yani maalesef. Ben de ne yaptım? Ekstradan satın almak istemedim çünkü Kiosk beş vardı galiba, iki yüz elli euroydu. Dedim ya iki yüz elli euro ona vereceğim, ben telefonumu kullanayım dedim. Ekstra telefonum vardı, iş telefonu, bir işe yaramıyor. En azından bunu kullanayım dedim. Ondan sonra buna bir telefon tutacağıyla Smart Grip aldım. Bosch'un Smart Grip'i. Tutacakla Bosch'un Smart Grip'i yaklaşık yüz euro tuttu. Sonra bunu Bluetooth üzerinden bağlantı yapıyorsunuz. Zaten videom var. İsteyenler oraya bakabilirler. Ve bu şarjı, kablosuz şarj oluyor burada. Yani hiçbir kabloya ihtiyacınız yok. Kablosuz şarj oluyor. Bluetooth üzerinden bağlantıya giriyor. Ve ekranı app'i var. Flow app'i. O app üzerinde tamamıyla bisikletin bir parçası olmuş oluyor yani. Hiç bir telefon gibi değil. Hatta bazıları ekranı çok güzelmiş falan yazdılar. Nereden alabilirim? Dedim telefonu. Yani genel olarak bisiklet bu. Benim çok hoşuma gidiyor. İyi ki de almışım yani. Gerçekten niçin söylüyorum ben bunu? Dediğim gibi gerçekten bisiklet eksikliği vardı. Ben bu Nordrhein-Westfalen'a geldiğimde ya bisikletsiz yapamıyordum ben. Aldım bir tane bisiklet, süremedim dedim, olacak gibi değil. Ondan sonra bunları keşfettim yani. Varsın siz, varsın Türkiye'dekiler kötülesin bunu. Yok spor değil, yok bilmem alınmaz. Ne haliniz varsa görün, vallahi kendiniz bilirsiniz.
Ee, saçma sapan da yorumlar yazmayın. Silerim vallahi. Yani gerçekten yok sağlıklı duymak istemiyorum. Yani sağlıksız değil, işini kendinize saklayın kardeşim. Kendinize akıllı bilin siz. Zaten bu kafayla olduğumuz için Türkiye'nin insanları, orta segment insanları bu bisikleti alacak seviyeye gelemiyor. Siz o kafada devam edin. Bizim Ereğli'de bir tane hoca vardı, Bünyamin Hoca diye. Derdi ki biz bisiklet sürerken bisiklet şeytan işidir, bilmeyin. Vallahi bak. Sonra belli bir yıl geçti. Yaşım işte ne bileyim on beş yirmi oldu. Baktım bisiklet sürmeye başladı bu. Sonra baktım araba aldı. Sonra insanlar dalga geçmeye başladı. Hoca hani haramdı, şeytan işiydi, kendin niye sürüyorsun? Ya biz böyle bir milletiz işte. Neyse. Tabii ki bütün sözüm lafım herkese de değil. Bütün hacılara, hocalara da değil. Benim annem babam da hacı hocaydı. Pardon hacıydı yani. Ama bilgisizlik kadar kötü bir şey değil. Bilmediğin şeyi eleştirmeyeceğim. Bak Savaş Cebeci ne yaptı? yetmiş kiloluk dünya şampiyonundan da dayak yemem. Ne oldu? Ağzını yüzünü kırdılar. Kaan da iyi yaptı. Onu da tebrik ediyorum yani. Ön yargılı olmayın. Yani bilmediğiniz bir şeyi ön yargılı iyi bir şey değil abi. Gerçekten iyi bir. Ya bunu yapıyor muyuz? Belki hepimiz yapıyoruz ama dikkatli olmak lazım. Şimdi bu bisiklete de yok sağlıklı değil, yok alınmaz. Ya neye alınmaz? Alamazsın tabii ki sen. Pis konuşturuyorlar beni ya. Sonra yok. Türkiye'de her yerde var. La bu Türkiye'de her yerde nerede olacak bu bisiklet ya? Elektrikli bisikletin en ucuzu bu Cube. üç bin euro, doksan küsür bin lira para yapıyor. Her bisikletçi doksan bin liralık bisiklet mi satıyor Allah aşkına? Yarış bisikleti olur, ona bir şey demem. Yarış bisikletleri ayrı bir hikaye. Ama her yerde yok bu bisiklet. Her yerde bu bisiklet olsa o eldiveni takıp da bisikletçiyim diye insanlara bir şey anlatan adam da kalkıp da saçmalamaz. Çünkü sürmüş olur bu yavru ceylanı. Önyargısı kırılır çünkü. İnşallah bir gün sürer de önyargıları kırılır yani. Neyse. Şimdi ikinci bölüme geliyorum arkadaşlar. Bisiklet satın alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bisiklet satın alırken nelere dikmemiz, dikkat etmemiz çok önemli şey var. Birincisi, en önemli şey, nasıl bisiklet almanız gerekiyor? M T B mi alacaksınız? Şehir bisikleti mi alacaksınız? Yol bisikleti mi alacaksınız? Nasıl bir bisiklet almak istiyorsunuz? Buna karar vermeniz lazım. Çarşıda alışveriş yapacaksınız, şehir içinde süreceksiniz. O zaman şehir bisikleti almanız lazım. Tekeri ince oluyor onların. Zaten bundan da hafif olur yani. Benim gibi arada sırada araziye girmek istiyorsunuz ama dağlık yerde yaşıyorsunuz. İşte bu bisiklet. M T B. Ya da ben profesyonelim. Zaten o profesyonel <laughs> benim sözümü dinlemez yani. Adam bilgisi var zaten. Ee, fakat benim şurada burada anlatmak istediğim aslında şu. Bu bisikleti alırken önden amasörlüğü alırsanız arkadan amasörlüğü de almanız lazım. Eğer dağ bisikleti istiyorsanız, sadece dağda sürmek istiyorsanız, genel olarak spor amaçlı dağda sürmek istiyorsanız arkadan da amasörlü olması lazım. Çünkü düşünsenize, siz bu bisikleti böyle alırsanız her şeyini değiştirebilirsiniz bunun. Direksiyonu değiştirirsiniz, tekerleri hoşunuza gittiğinde değiştirebilirsiniz. Çatıyı, ön çatıyı değiştirebilirsiniz. Ama ana demiri değiştiremezsiniz. Zaten en pahalı ana demiri.
Ana demirin buraya yay yaptıramazsınız yani. Ha, en fazla selenin altına bir tane e, yaylı bir sistem alırsınız. Sele tutacı alırsınız, sele demir alırsınız. O. Onun için iyi karar vermeniz lazım. Eğer dağlık bölgede sürecekseniz, tamamıyla dağ bisikleti sürecekseniz hem ön hem arka amortisörlü alın. Kesinlikle. Sonra pişman olursunuz. He. Bisiklet ya da yolda ben yol bisikleti istiyorum. Ee, yolda bisiklet sürmek istiyorum. O zaman yol bisikleti alacaksınız. Buna çok dikkat edin. Buna karar verdiniz. Bir taktik daha vereyim bunun yanında. Ona ek olarak tırnak içerisinde. Tekerlerini de ayarlayabilirsiniz. Mesela bu bisiklet M T B ama tekeri M T B tekeri değil. Yani arazi tekeri değil. Hem arazi hem yol tekeri. Tekeri all road olarak geçiyor. Ben bunu all road oldum. Hem yolda süreyim rahat olsun. Çok ses çıkartmasın brrr diye. Hem de arazide süreyim diye böyle bisiklet aldım. Teker aldım. Bunları da yapabilirsiniz. Ee, yol bisikletlerinde de bu var. Hem araziye arada giriyorum hem de normal yolda sürüyorum diyorsanız yol bisikletine de all road teker takabilirsiniz. Bunu da bilmiş olun. Ha, bunu karar verdiniz. Bisiklete karar verdiniz. Ben buna karar verdiğinizi düşünüyorum. Ya da şehir bisikletine karar verdiğinizi düşünüyorum. Tamam, örnek vereyim bir tanesini. Pekala, çatısı ne kadar olacak? Nasıl bir çatı almam lazım? Bakın bunu Türkiye'deki çoğu insan bilmiyor. Ben niçin bilmiyor diyorum. Ben iki bin beşte Türkiye, şey iki bin on beşte Türkiye'deydim. Ereğli'deyim. Konya'ya telefon açıyorum. İşte Konya'ya ben, ben sipariş vereceğim. Bisiklet satın alacağım. Siparişi verdim. Alüminyum çatısı var. Onun tipi de böyle. İşte e, V çatı. Bu çatılar benim daha çok hoşuma gidiyor. Böyle düz çatılar pek sevmiyorum böyle. Yol bisikletlerinde çok harika görünüyor. Yol bisikletlerinde öyle güzel güzel görünüyor. Ama bu spor bisikletlerde böyle V benim için daha çok hoşuma gidiyor. Böyle bisiklet seçtim. Alüminyum bisiklet üç yüz euro civarlarında. Siparişi verdim. Bisiklet gönderdiler. Ya bisiklet geldi. Baktım, ana dedim, ramını söylemeyi unuttum. Onlar da bana söylemedi. Telefon açtım, dedim ki bunun ramını bana uymuyor. Bana işte e, şey lazım, X L ramını lazım. Ya işte bize standart, işte bu Türkiye'de ramına falan kimse bakmıyor. Yani sallama da Türkiye'de bakıyor. Profesyonel bisikletçiler var. Senden benden daha iyi biliyor. Bisiklet satıyor adam. Haberi yok. İstanbul'da, Ankara'da, yani büyük şehirlerde bilinmez mi yani? Ramın büyük büyüklüğü var yani. Ben de neyse tamam dedim. İşte selesini yükselttim. Öyle sürdüm. Bisiklet aldığımda çok şey görünmüyordu. Çünkü bisiklet L'di galiba. Ben X L istemiştim. Yani onun için buna çok dikkat edin. Bisiklet ana çatı e, şeyi var, ölçüsü var. Ölçüyü nereden bilebilirsiniz? Marka, bisiklet marka sayfalarına girin. Bir tanesini ben aşağıya atayım link olarak. Orada boyunuzu verin. Diğer işte bacak aranızı falan soruyor ya da kolunuzu falan soruyor. Standart ayarlayın onu. Hiç dokunmayın oraya. İleri ileri yapın. Size boyunuza göre e, bisiklet çatısını çıkaracak o. İşte hangi çatıyı almanız lazım. İşte bir yetmiş seniz sanırım e, çatısı L falan olabilir ya da M olabilir. Aynen M oluyor galiba. bir yetmiş beş seniz L oluyor. bir seksenden yukarıysanız X L oluyor. Yani değişiyor bu. Onu öğrenmeniz lazım. Yani ona da karar vermeniz gerekiyor. Boyunuza göre onu da bilmeniz gerekiyor. Onu da bildiniz, tamam, dediniz ki işte ben L alacağım mesela. Onu da şey yaptınız. Ondan sonra bu sefer gelelim bisikletin ağırlığına, hafifliğine. Hafif olması lazım bisikletin. Her zaman hafif bisiklet daha iyidir. Yani bu aklınızda bulunsun. Hafif bisiklet daha iyidir. Daha iyi sürülür. Daha çok zevk verir. Ee, taşıması iyidir. Merdiven çıkarken elinize pat diye alırsınız, yukarı çıkartırsınız. Hani böyle şeyleri çok iyidir. Onun için alüminyum alın. Paranız daha çoksa e, karbon alın. En hafif bisikletler karbonlar. Ee, ama alüminyum tercih. Alüminyum bisiklet alın. Demir bisiklet kötü mü? Hayır. Bisan bisikletler vardı bizim çocukluğumuzda. Hala var galiba Türkiye'de. Onlar demirdi. Vallahi süper bisiklet yani. Arkasına bir kişi daha oturuyor ya da alışveriş yapıyorsunuz, onu da atıyorsunuz. Ya artık sizin o e, paşa gönlünüze kalmış bir şey. Eğer bir bisiklet tanıyorsanız, seviyorsanız demir bile olsa alın yani. Diyorum ya, bisiklet mesela bir Bisan C C L mi ne öyle bir şeydi. Süper bisiklet. Yani e, bana göre en önemli şey bir, bisiklete karar vermeniz. Hangi bisiklet? İşte yol bisikleti, dağ bisikleti, şehir bisikleti, şudur budur. Ona çok karar vermeniz. İkincisi de ana demir. Gerisi önemli değil. Vitesi hiç önemli değil. Vitesi az olsun. Vitesi ne kadar az olursa o kadar iyidir bu bisiklet. Bakın bugün profesyonel bisikletlere bakın, yarış bisikletlerine. Ön dişlisi ya birdir ya ikidir. Üç tane olmaz. Amatör bisikletlere bakarsanız hep üç tane koyuyorlar oraya. Ya niye üç tane koyuyorlar? Vallahi onu da anlamıyorum. Çünkü niye? A- a- amatör insanlar hep vitesine bakıyor. Kaç vites? yirmi bir vites mi? yirmi yedi vites mi? Ya en amatör bisikletler yirmi yedi vites. Vites iyi bir şey değil. Zaten kullanamayacaksınız ki. Viteslerin zaten mesela bu on bir vites ya. Benim bunu kullanacağım iki, üç ile altı arası. Onu on bir kullanmayacağım ki ben onu. Kullanmıyorum. Hiç daha hiç kullanmadım.
Yani çünkü zincir bu iki, bu üç dört tanesinin arasına gidip gidip geliyor. Yıllar sonra sadece oraları aşınacak. Diğer yerlere zaten aşınmayacak yani. Yani vitesi az olsun. Çok olmasın. Ciddi söylüyorum yani, vites saçmalık yani. Onu da söyleyeyim yani. Ha niye onlar üç tane koyuyorlar? E, bilmiyorum. Profesyonel bisikletlere baktığınız zaman adamlar iki tane koymuşlar. üç tane değil. E, gerek yok çünkü. Üçüncüye ne gerek var? Yani. Veya işte arka taraf. Diyorum ya, bu on bir vitesli. Buna da bence gerek yok. dokuz olsa yeterliydi. Ee, ama on bir bunda. Bunun Van modeli var. İşte o Van modeli on vitesliydi. Onu da alabilirmişim. Bundan da iki yüz üç yüz euro ucuzdu yani. Ama bunu da aldığıma pişman değilim. Çünkü bunun Shimano'nun bir üst segmenti. on bir vites, şey, on bir vites ama kalitesi daha yüksek. Yani e, umarım videom hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse ne yapacağınızı biliyorsunuz. Görevinizi yerinize getirmeyi unutmayın bu arada. Abone olmak parasız yani. Ee, soru sormak da parasız. En azından bir nokta atın yani. Hiçbir şey sormayacaksanız bile bir oradan bir smile gönderin, bir nokta atın. Çünkü algoritma o şekilde öne çıkartıyor yani. Ee, bilmiyorum hani zaten YouTube'da da fazla tutunmadım ben. Benim atölye videolarım kapandı. Yani atölyemi kapattıktan sonra zaten YouTube beni de fazla öne çıkartmamaya başladı. Çünkü atölye videoları e, gerçekten çok önemliydi. İleride bilmiyorum, atölyem olursa ki hedefim o zaten, atölye videoları atmaya, e, marangoz işleri yapmaya devam edeceğim. Allah büyük, bakalım. Yani e, dört gözle bekliyorum. İnşallah bir yolunu bulurum, bir atölye açarım kendime. Şimdi Almanya'da da atölye açmak öyle kolay değil yani. Eşyalarım da hepsi şimdi Kela'da duruyor yani. Ee, işte satın, sat diyenler var. Niye satayım ki yani? Satmam ben onları. Çünkü benim hayalim onlar. Yani e, o kadar onlara şey verdim, aldım. Ha, sadece şeyi satacağım. E, tezgah testeremi satacağım. Tezgah testeremin dışında diğer şeylerimi, eşyalarımı zaten satmam yani. Satmak istemiyorum. Ee, biliyorum videolar, işte marangoz videolarımı görüyorlar arkadaşlar, izliyorlar. Güzel çektim o videolarda. Çok emek harcadım onlara. Sonra işte lisans, işte müzik lisansı yiyenler oldu. Yok şurayı kesmen lazım, burayı kesmen lazım. Oraları kestim, buraları kestim. Bazı videolar bozuldu.
Ama gene de güzel videolar. O videolardan dolayı çok arkadaşlar geliyor, abone oluyor. Bazıları bakıyorlar, yok bu başka iş yapıyor diye ondan sonra abonelikten çıkıyorlar. O arkadaşlara da şunu tavsiye ederim. Abonelikten çıkmayın. Tamam, videolarımın hepsini izlemeyebilirsiniz zaten. Hani kimse kimseyi zorla izlemek zorunda değil ama. Çünkü atölye açacağım yani. Belki arada sırada bir girip bakabilirsiniz. Ama zaten diğer videolarım var yani. Hepsi duruyor. Hiçbirini silmedim yani. O videolarıma bakabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Give it to me like.
I love you.
Give it to me like.